Selamun Aleyküm, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Cami Musikisi derslerimizi bundan sonra inşallah YouTube kanalımızda yapmaya başlayacağız değerli arkadaşlar. Her akşam saat dokuzda yeni derslerimizi paylaşacağız. Mesela ezan nasıl okunur? Günde beş defa okuduğumuz ezanlarımızın makamına göre nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bir aşi şerif nasıl icra edilir? Müezzinlik yaparken, imamlık yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? İlahileri okurken vurgular, bir makam duygusu içerisine girerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hasılı bunları yapacağız. Makam arasındaki farklardan bahsedeceğiz. Ee, İnşallah her gün saat dokuzda kısa videolarımız olacak. YouTube kanalımızdan Ömer Faruk Güney YouTube kanalımızdan bizleri takip edebilir. Cami Musikisi derslerimizi iştirak edebilirsiniz. Bugünkü ilk dersimizde Nihavend makamında Fatiha suresi nasıl okunması gerekiyor onu anlatmaya çalıştık. Ve Nihavend makamında ezan ilk tekbiri ve Hayyâles Selah bölgesinde Nihavend makamıyla Suzinak makamı arasındaki farkları göstermeye çalıştık. İyi seyirler diliyorum. Evet, Nihavend makamında e, Fatiha'yı okuyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Burası giriş. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Sadakallahul azim. Şimdi arkadaşlar, Nihavend makamı biraz riskli bir makamdır. Yani kaideleri, kuralları, tecvidi bozabilecek bir makamdır. O açıdan e, yapacağımız nameleri e, özenle seçmemiz gerekiyor. Özellikle Kur'an-ı Kerim okurken, Aşr-ı Şerif okurken, namaz kıldırırken kısa ve öz namelerle yapmamız gerekiyor. Eğer ki e, işin ucunu biraz kaçırırsak E, tecvid ve kaideler, kurallar bozulur. Yani mesela şöyle bir örnek vereyim size. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bak uzattım sonunu, fark ettiniz mi? Olmuyor. Daha kısa öz nameler. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bu kadar. Errahmanirrahim. Şöyle değil. Errahmanirrahim. Yani bunlar da olur mu? Olur. Fakat abartı nameler olur. Özellikle namaz,
Hocam bu ezanda olsa daha iyi olmaz mı?
özellikle evet namaz kıldırırken daha sade ve daha öz nameler yapmamız gerekiyor. Tamam mı arkadaşlar? Ama Aşr-ı Şerif okurken ufak ufak tabii ki süslemeler yapacağız. Tekbir, Nihavend makamındaki ilk tekbir rast gibi gireceğim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Rast. Şimdi Nihavend'e dönüştürüyorum. Allahu Ekber, Allah.